Kabir azabı var mı? Öldükten sonra beden tekrar eski haline gelecek mi?
Öldükten sonra beden tekrar eski haline gelecek tabii. Daha da daha da iyi hale gelecek.
Şu andaki gibi olacak mı diye soruyor belki de hocam.
Daha da güzel olacak. Şimdi onu da yine Kur'an-ı Kerim'den cevap vereceğiz. Bir kere vücut öldü. Ruh vücudu bir ev gibi kullanır. İşte Allahü Teala e, Zümer suresinin kırk ikinci ayetinde şöyledir. Allahu yetevaffel enfuse hine mevtiha velleti lem temut fi menamiha. Bu enfus, nefis, yani ruha da nefis denir, vücuda da nefis denir. O e, nefisleri çeker alır, nefsin öldüğü zaman. Yani her insanda iki tane nefis vardır. Birisi ruh, birisi beden. Allah nefisleri öldürür, nefsin öldüğü zaman. Yani vücut öldü, şey, nefisleri çeker alır, vücut, nefsin öldüğü zaman. Yani vücut öldü mü ruhu çeker alır. İşte tıpkı bu bilgisayar ölüyorsa bunun işletim sistemini almak gibi. Velleti lem temut, ölmemiş nefsin de ruhunu alır. Yani nefsin de nefsini alır. E, tabii şey olarak da daha iyi anlaşılması için ruhunu alır. Fî menâmiha, uykuda. Uykuda ruhumuz vücuttan çıkar gider. Uyanınca tekrar gelir. Onun için bazen gidersiniz bir yere, dersiniz ki ben burayı daha önce görmüştüm. İşte mesela ben şu Süleymaniye'yi ilkokul öğrencisiyken görmüştüm. O nasıldıysa rüyada gördüm. Bu aynısı. Hiç kimse de bana anlatmamıştı <laughs> yani burayı. Şimdi ruh çıkar gider, uyandığın zaman geri gelir. Ondan sonra فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلَيْهَا الْمَوْتَ, Allah ölümüne karar verdiği kişinin ruhunu tutar ve yursilul uhra ilâ eceli müsemma, diğerini belli bir süreye kadar serbest bırakır, tekrar vücuda girer. İşte şimdi ölen vücut çürüdüğü zaman, dolayısıyla ölen vücut, ölen vücuda mesela şu bilgisayar bozulduğu zaman tekrar program yükleyebilir misiniz? İşte aynen onun gibi ölen vücuda artık ruh gelip girmez. Onun için Allahü Teala suresinin yüzüncü ayetinde ve min veraihim berzahun, engel var. Ne zamana kadar? İllâ yevmi yub'atun, yeniden dirilecekleri güne kadar. Yeniden dirilme nasıl olacak? Onu da şeyde Vaka suresinden okuyalım. Allahü Teala Vaka suresi altmışıncı ayette diyor ki: Nahnu kadderna beynekumul mevt.
Yani aranızda ölümün ölçüsünü koyduk. Ölçüsü belli. Herkesin bir ölüm zamanı var. Ve mâ nahnu mesbûkîn, yani bizim koyduğumuz ölçünün önüne geçilemez. Ecel geldiği zaman ölünür. Ne daha önce ne daha sonraya bırakılır. Peki neden öldürüyor Allah bizi? Alâ en nübeddile emsâlekum. Sizin örneklerinizi değiştirmek. Yani bizim vücudumuz şu anda diyelim altmış yıllık, yetmiş yıllık, yüz yıllık bir hayata göre yaratılmış. Ama ahiret hayatı öyle değil ki. Yani ve nunşiyekum fîmâ lâ ta'lemun. Sizin bilmediğiniz bir halde yeniden inşa edelim diye, yeniden oluşturalım diye. Şimdi bizim yeniden yaratılışta vücudumuz nasıl olacak onu biz bilmiyoruz. Ve lekad alimtumun neş'etel ula, ama ilk yaratılışı biliyoruz. Biz şu anda biliyoruz şu anda ne durumda olduğumuzu biliyoruz. Felevlâ tezekkerun. Keşke bu, bu bilgiyi şöyle bir düşünüp de kafanıza yerleştirseniz. Yani peki bu bilgiyi nasıl? Çok kolay. Şimdi mesela hemen bu sağ taraftaki ayetlerde fazla uzatmamak için mesela huriler Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. O kadar güzel anlatılıyor ki muhteşem güzellikte. Şimdi bir erkek o zaman o hurileri görüp diyecek ki ya ben dünyada böyle bir hanıma sahip olmak için neler vermezdim. Ama bir de eşine bakacak, ulan bunun yüzüne bakılmıyor. Şunu, şunun güzelliğine bak diyecek. Şimdi bir kadın da bir huriyi göre, gördüğü zaman diyecek ki ulan dünyada bu kadar güzel olmak için ne vermezdim ki? Şuraya bak, benim yanımda kimse onun yüzüne bakmaz. Resulullah bunu çok güzel anlatıyor. Huri diyor cennete giden bir kadının yanında bir elbisenin astarı gibidir. Hangi kadın mesela şey pardösünüzü çıkarıp ters giymeyi hiç aklınızdan geçirebilir misiniz? O kadar yani. İşte bakın o güzel hurileri, Allah hurilerin bütün güzelliğini anlatıyor. Ama cennete gidecek kadınları anlatamaz ki, bir benzeri yok. Cennete gidecek erkekleri de anlatmıyor, benzeri yok. Peki işte o vücut aynen şey bir, bir tohumun toprağın içinde oluşması gibi o vücut oluşacak. Böyle bir ana rahmi gibi kabirimiz şey yapılacak, bir, bir oluşacak. Bunu hep ayetlerde var. Fazla bir zaman şey yapmasın diye anlatmıyorum.
İşte sura üflendiği zaman kabirler açılacak, herkes kalkacak. Kalkan kişi zannedecek ki böyle. Tam gözüme uyku geçiyordu, ben uyandırdınız. Ya bir bırakmadınız, bir dakika uyuyayım. Arada on yedi milyar küsür sene geçmiş. Ölen kişi zannediyor ki daha şimdi uykuya geçtim. Bu Müslüman kafir ayrımı yok. Kafirler için Allahü Teala men ba'atena min merkadina diyecek. Rukut yani böyle tatlı bir uyku. Şu tatlı uykudan beni kim uyandırdı diyecek. Peki kabir azabı olsa böyle bir şey olur mu? Bununla ilgili ayetler var yani. Evet. Dolayısıyla sonra Allahü Teala uyku uyandığımız zaman nasıl ruh gelip vücuda giriyorsa orada da ve iden nüfusu zuvvicet diyor. O nefisler eşleştiği zaman herkesin ruhu gelip kendi bedenine girecek. Hiç kimsenin ruhu bir başkasının bedenine girmeyecek.